Bölgesi e, il merkezi olarak e, deprem kuşağında veya deprem riski olarak pek fazla değil ama bizim e, sahip
Edirne'de iki bin iki bin dört yılları arasında görev yapan ancak yakalandığı amansız hastalık sonucu hayatını kaybeden eski Edirne Valisi Fahri Yücel ölümünün onuncu yılında anılıyor.
yani o malzemeler her zaman onların kullanıma açık tatbikat amacıyla. Çünkü tatbikat yapılmazsa, malzeme kullanılmazsa e, onun kullanımı e, öğrenilmez ve sonuç alınmaz.
Edirne Belediyesi ve sivil toplum kuruluşları tarafından kentin değişik yerlerindeki billboardlarda Edirne Seni Unutmadı afişleri yer alıyor. Afişte içten, özverili, kararlı adımlarla kentsel kimlik, hemşeri ve yurttaş olma bilincini birlikte geliştirdik. Tarihsel değerlerin, kalkınmanın ve onurlu yaşamanın ön koşulu olduğunu keşfettik. Edirne'nin bir kültür başkenti olacağını yeniden öğrendik. Sorumluluğumuz tükenmeyen mirasındır. Kalbimizdesin Fahri Yücel şeklinde ifadelere yer veriliyor. Öte yandan Belediye Başkanı Recep Gürkan mesaj yayımladı. Gürkan, iki bin iki bin dört yılları arasında Edirne Valiliği görevini yürüten Vali Fahri Yücel'in ölüm yıl dönümü nedeniyle yayınladığı mesajda Edirne'miz için çok değerli bir yere sahip olan rahmetli Vali Fahri Yücel'i saygıyla anıyorum dedi. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirne'de görev yaptığı süre içerisinde Edirne'ye gönülden bağlı, hizmet aşkıyla Edirne'de kalıcı izler bırakan Vali Fahri Yücel'i sevgi ve saygıyla yad ettiklerini belirtti. Başkan Recep Gürkan şunları kaydetti. Rahmetli Vali Fahri Yücel, eğitimden kültüre, turizmden kırsal kalkınma alanına kadar gerek düşünce ve fikirleriyle, gerekse hayata geçirdiği projeleriyle Edirne'mize çok önemli katkıları olan bir insandır. Edirne'de yürüttüğü birçok proje ile kentimizde devrim niteliği oluşturmuştur. Kentimizin tarihsel ve kültürel potansiyelini gelişmesini sağlayacak şekilde kaynaklar oluşturmuştur. Genel idare işleyişinde yavaş ilerleyen bürokratik işleyişi kırmaya başararak kentimizin dinamikleri harekete geçirecek uygulamalarının hazırlanmasını sağlayarak hem vatandaşların hem de sivil toplum kuruluşların sorumluluk bilincini harekete geçirmeyi başarmıştır. Onun Edirne için başlattığı seferberlik çalışmalarını, çalışkanlığı, hizmetleri ve dostluğu ile hala gönüllerimizde sevgi ve saygıyı koruyan Vali Fahri Yücel'in ismini yaşatmak, öncelikle bir Edirneli olarak, sonrasında Edirne halkının teveccühüyle seçilmiş bir belediye başkanı olarak bizlerin görevi olduğunun farkındayız. Bizler de en büyük sermaye bilgi ve eğitimdir diyen Vali Fahri Yücel'in başlattığı projelerin takipçisi olacak, başlattığı Kent Tarihi Müzesi'ni yaşama geçirmeyi öncelikle bir görev olarak görüyoruz ve bunun için çalışmalarımızı başlattık. Bu düşünceler ile kendisiyle çalışma fırsatı bulduğum değerli insan, değerli dost, rahmetli Vali Fahri Yücel'i sevgi ve saygıyla anıyorum.